Selamlar herkese, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine bir vlogla karşınızdayım. Bugün günlerden Perşembe. Bugün çok yoğun bir gün olacak benim için. Bir otel açılışımız var. Onunla ilgileniyor olacağım. Onun dışında normal günlük rutin işler vesaire. Epey yorgunum. Ama bu hafta bittiğinde sanırım böyle bir rahatlamış olacağım diye düşünüyorum. Hızlıca makyajımı yapıp tamamlayıp çıkmam gerekiyor evden. İlk olarak yüzüme bayağı bir güneş kremi bocaladım. Bayağı bir <laughs> bocaladım. Çünkü bütün gün ya dışarıda oluyorum ya da yolda git gel yaparken çok fazla güneşe maruz kalıyorum. Zaten hava çok sıcak. Onun yani cildimi emmesini bekledikten sonra kapatıcıya geçeceğim. Skin Food isimli markanın kapatıcısını kullanıyorum. Bu kapatıcıdan çok memnunum. Hatta anneme ve ablama da aldım. Özellikle koyu halkalarınız varsa ve gözünüzde şişlikler varsa çok iyi gelecektir. Şöyle çok az almama rağmen aradaki farkı görüyorsunuz. Kesinlikle böyle çok kapatıcı sürmüşsünüz gibi gözükmüyor. Ben normal günlük zamanlarda bile sadece bunu sürüp çıktığımda inanın hiç kimse bir şey anlamıyor. <laughs> Sadece sabitlemek gerekiyor. O yüzden ben Essence'in transparan pudrasıyla şöyle bir üzerinden geçiyorum. Yaz olduğu için ve hava çok sıcak olduğu için genelde krem ürünler tercih etmeyi seviyorum. Golden Rose'un bir kontür kalemi gibi bir şey var. Hafiften onu süreceğim. Onu da şöyle bir fırçayla dağıtacağım. Tek başımayım ama nedense videoyu açınca otomatikman kapıyı kapatmışım refleks <laughs> olarak herhalde. Piştim o sırada gerçekten, zaten sıcakken hava. Ardından bir allık kullanacağım. Maybelline'in Cheek Heat isimli. Bunu da çok hafif parmak uçlarıma alıyorum. Krem allık değil aslında, jel allık. Yapısı çok daha farklı krem allıklardan. O yüzden çok daha rahat yayılıyor. Yani krem allık sürmeyi ben beceremem diyorsanız hiç öyle bir endişeniz olmasın. Ardından krem aydınlatıcıya geçiyorum. Pastel'in şöyle minik bir aydınlatıcısı var. Bu da hiç bitmeyen bir ürün. Onu da şöyle hemen elmacık kemiklerine sürüyorum. Sonra krem fara geçiyorum. Maybelline'in Color Tattoo Klasik. Ben de yıllar önce bundan vardı. On and Bronze isimli Krem farı. Çok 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 uzun yıllar kullandığım için artık kurumuştu. Ve biraz da modası geçmişti galiba <laughs> bu krem farların. Sonra ben onu atmıştım. Yani bayağı böyle 4-5 sene falan durduktan sonra atmıştım. Geçen günlerde tekrardan aklıma geldi. Çünkü dediğim gibi böyle yaz olunca ben çok fazla krem ürün seviyorum. Bir krem far arayışına girmiştim. Aklıma bu geldi. Tabii ki yine hemen yenisini satın aldım. Maybelline'in yine Total Temptation isimli bir maskarası var. Bu maskara kahverengi ve kakao kokuyor. Hem kakao renginde hem de kakao kokuyor. Gerçekten çok ilginç bir ürün. Çok memnunum bu şeyden, rimelden. Çünkü bu aralar çok fazla gün içinde uzun saatler boyunca maske taktığım için buharlaşıyor nefes alırken ve rimel böyle akıyor birden <laughs> gözümden. Normalde bende hiç böyle sorunlar yoktu. Artık böyle sorunlarım olmaya başladı. O sebeple bu maskaradan çok memnun kaldım. Hem akmadı, çok güzel, hem rengini çok sevdim. Daha doğal duruyor. Bazen siyah rimeller benim yüzümde sanki fazla kalıyormuş gibi hissediyorum. En son kaşlarımı sabitleyeceğim. Kaşlarımı Trinova isimli bir kaş sabitleyici var. Bunu Trendyol'dan bulmuştum. Ve en ucuz kaş sabitleyici buydu. 18 TL'ye satın <laughs> almıştım. Çok da memnun kaldım. İçinden zaten böyle kendi aparatıyla geliyor. Kaşlarınızı sabitliyorsunuz bu şekilde. Ve gün boyunca gerçekten nasıl sürdüyseniz öyle kalıyor. Rujumu da Pastel'in Daylong serisinden 20 numarayı şöyle pıt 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 yapacağım. Minik bir kıyafet değişikliği yaptım. İçimde mavi bir tişört vardı. Onun yerine siyah giydim. Yeşil bir ceketim var. Pantolonum da bu şekilde. Üzerimdeki pantolon ve ceket ikisi de Trendyol Milla'dan. Linklerini bunların aşağıya bırakırım. Pantolonun kalıbını ben çok sevdim. Çok güzel, çok rahat. Ve üzerimdeki ceketin de rengi çok tatlı. Ne zaman giysem zaten soruluyor. Hemen tokalarımı da aldım. Bileğime taktım. Şu an saçlarım salık ama <laughs> muhtemelen ilerleyen saatlerde zaten hemen bir topuza geçiyor olurum sıcaktan. Ben kaçtım. Yolda devam edeceğiz.
Oh, hello, Papa.
Yeah.
Where you go, where you come from? Stick around, I can show you some. Where you go, where you come from, baby? Make my worst days look like daisies. We can be some, we can be some. You.
Size ayağımın başına gelenleri anlatmak istiyorum. Şöyle bir oturayım önce bir. Şimdi geçenlerde bir ayakkabı alışverişi yaptım. Birazdan onları da göstereceğim. İçinden bir tane ayakkabı gerçekten katil ayakkabı çıktı. Ya o kadar kötüydü ki yani görünüşü mükemmel, mükemmel bir ayakkabı. Hani yine ayağımı acıtacağını bile bile yine giyeceğim muhtemelen. Ama gerçekten katil ayakkabı denebilir. Zaten kutuları da arkada gördüğünüz üzere. Yani giydim, evden çıktım. O gün de yine böyle çok koşturmalı bir gündü. Neden böyle bir tercih yaptım bilmiyorum. Keşke daha güvendiğim bir ayakkabıyı giyseydim. Çünkü o gün birkaç otel arasında git gel yaptım. Çok koşturdum. Her neyse. Ayakkabı daha ben evden çıkıp otobüse yürüyene kadar ayağımda yara yapmaya başladı. Ayağımın arkası komple. Göstermeyeceğim. Çünkü gerçekten hem çok kötü hem böyle kan revan <laughs> içinde hem de bazı insanların çok fazla ayak fobisi oluyor. O yüzden kimseyle gerilmek istemiyorum. Bayağı kötü durumda. Ayağımın arkası tamam vurur, babet her zaman vurur ama kenarları dahil. Sonra zaten ben böyle günün daha ilk çeyreğinde ayakkabının üstüne basmaya başladım. Ayakkabı da şu. Ya çok güzel bir ayakkabı. Bakar mısınız? Zaten ben bu tarz ayakkabıları çok seviyorum. Ne deniyor buna? Loafer mı deniyor? Loafer deniyor galiba. Sonra o gün bayağı ağladım yani <laughs> resmen acıdan. Sonra eve gelirken Beşiktaş'taydım. Şeyin önünden geçtim. Benim Papucum diye bir dükkan var Beşiktaş'ta. Muhtemelen biliyorsunuzdur. Ya bilmiyorsanız da Instagram'dan biliyorsunuzdur. Dedim ki en azından eve kadar ayakçılarım <laughs> rahat etsin. Kendime bir terlik alayım. Onu da göstereceğim. <clears throat> Şu terliklerden zaten çok istiyordum. Direkt bunları görünce bunları satın aldım. Üzerinde Zara etiketi var. Anlamadım onu pek. Şuraları çok yumuşak. Ayağımın hiçbir yerine vurmadı. Ben bunu giydim. 3 gündür işe giderken bu terliği giyiyorum. Evet, işe terlikle gidiyorum yani. Hani normalde topuklu ayakkabı falan giyerken ben terlikle <laughs> gidiyorum. Çünkü ertesi gün, bu ayaklarımın yara olduğunun ertesi günü ayağımın üzerinden İETT otobüsünün kapısı geçti. Şaka değil, gerçekten ayağımın üstünden kapı geçti. Tam ben böyle otobüse bindim. O sırada işte otobüs kalkınca böyle bir savruldum falan.
Hemen de şoför kapıları kapattı. Benim de ayağım kalmış o tarafta falan. Ayağımın üstünden geçti. O kadar kötüydü ki size anlatamam. Yine keşke gösterebilsem ama <laughs> göstermeyeceğim. Hani böyle iki parmağım kandan birbirine yapıştı. <laughs> O kadar kötüydü. Sonra ben iş yerinde ayağımın bileğini, yani ayak bileğimi masaya vurdum. Ayak bileğim şişti. Ve ben 2-3 gündür falan şey gibiyim ya, gerçekten topal gibiyim. Hani ne ayakkabı giyeceğim, giydiğim her şey rahatsız ediyor. Pantolonun paçası bile yarama değdiği zaman canım acıyor. Bant yapıştırıyorum, olmuyor vesaire derken bayağı nazar falan çıkıyor muhtemelen ama ayağımdan çıkıyor hepsi. Hani ayağımdan çıkmasa daha <laughs> iyi olurdu. Marjin'den iki ayakkabı daha aldım. Şunu aldım. Bu spor ayakkabıları şöyle olanlar. Anladınız siz. Çorap gibi. Bunları daha hiç giyme şansım olmadı. Aşırı rahat içi. O kadar rahat ki size anlatamam. Evin içinde giyip denedim falan, çok güzel. Bir de böyle fileli olduğundan dolayı yazın kolay bir şekilde tercih edebilirsiniz. Bunlardan çok istiyordum zaten. Rengini de ben çok beğendim. Burada böyle şeffaf bir plastiği var vesaire. Modeli benim çok hoşuma gitti. Onun dışında bir de şöyle bir ayakkabı aldım. Bu da çok tatlı, mini minnacık, minnoş bir ayakkabı. Bunun çok güzel renkleri var. Pudra yok, pudra değil. Böyle açık lila rengi var. Bir tane mavi mint renginde var. Yeşil gibi olan. Ama hep pastel tonlar. Ama ben beyazını tercih ettim ki her şeyle giyebileyim diye. Evet, ayaklarımın başına gelen hikaye bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür <laughs> ederim. Otobüslerde lütfen dikkatli olun. Ve bu gösterdiğim ayakkabıyı alırsanız eğer kısa yolda giyin. Teşekkür ederim. <laughs> Belki bilmeyenler vardır. Artık evin official olarak annesiyim. Annem yazlığa gittiğinden beri babamla yalnızız. İkimiz de çalışıyoruz. Ve ben işten geldikten sonra böyle arada bir yemek yapmaya çalışıyorum. Hem kendim için hem de babam için. Ama çok yorgun oluyorum tabii ki. Kendimi de böyle aslında biraz evliliğe hazırlamaya çalışıyorum. Çünkü bu düzene bilmiyorum alışkın değilim pek. Normal düzende böyle çok fazla işten gelip yemek yapan bir insan değilim tabii ki annem olduğu için. Yine ev işlerine falan yardım ederdim, temizlik falan çok yapardım ama aktif olarak yemek yaptığım yoktu tabii ki de. Zormuş. Şu an evli olan arkadaşlarımın neden bu kadar çok <laughs> şikayetçi olduklarını daha iyi anlıyorum. Şimdi kargo gelmiş, onu birlikte açalım. Daha doğrusu ben açtım da size göstereceğim. Geçen haftaki vlogda canlı yayın hakkında bahsetmişim bir şeyler ama sonrasında konuşacağım deyip konuşmamışım. Köpekleri görünce muhtemelen unutmuşum çünkü. Şöyle bir durum var. Videodan isimli bir app var, bir aplikasyon var. Bu aplikasyon üzerinden Alışveriş yapabiliyorsunuz. Bir alışveriş platformu aslında. Ama farklı olan yanı ise şu, bizler, influencerlar ve ünlüler canlı yayın yapıyorlar bu aplikasyon üzerinden. Ve canlı yayında ürünleri tanıtıyorlar, gösteriyorlar. İşte iyisi kötüsü ne varsa anlatıyorlar. Sizler de o canlı yayını izlediğiniz sırada anında o ürünü satın alabiliyorsunuz. Biz de videodan da böyle bir anlaşma yaptık. 8 canlı yayınımız olacak. Bir tanesini ben 2 hafta önce yapmıştım. Çok tatlı böyle yazlık ürünler, işte plaj çantası falan hazırlamıştık birlikte. Ürünler gerçekten çok tatlı, çok uygun fiyatlı aynı zamanda. Çünkü bir de şöyle bir avantajı var. Normal dışarıdan aldığınız fiyatlardan çok çok daha uyguna geliyor videodan üzerinden satın alırsanız. Yani neredeyse %50, %40, %60 indirimler olabiliyor. O yüzden normal zamanlarda da sık sık girip kontrol etmenizi tavsiye ederim. Şimdi ben bu hafta bir canlı yayın daha yapacağım. Bana ürünler geldi öncesinde kullanmam için, denemem için. Onları göstereceğim şimdi size. Ürünleri açıp göstermek istemiyorum çünkü bu sefer canlı yayının sürprizi kaçmış olacak ama bir güneş gözlüğü var. Bir tane daha güneş gözlüğü var. Ve sanırım bu da güneş gözlüğü. <gasps> Bu çok güzel. Bu tam benlik. Bunu poşetinden çıkardım komple. Çok tatlış bir saat var burada. Acqua di Palo markasına ait. Diğer satış platformlarında muhtemelen görmüşsünüzdür. Bu marka bayağı uygun fiyatlı. Eminim videodan daha da ucuza gelecektir. Burada bir saatimiz daha var. Ve bir tane daha saat var burada. Bu sanırım dijital saatlerden. Evet. Bunların hepsini ben bu hafta veya siz bunu izledikten sonra çekmiş olurum muhtemelen diye düşünüyorum. Eğer canlı yayınlarımı izlemek isterseniz direkt linklerini açıklama kısmına bırakıyor olacağım. O sırada da izleyebilirsiniz. Yani size videodan indirdiğiniz zaman bildirim geliyor olacak canlı yayın yaptığımda. Ama sonradan da girip izleyebilirsiniz eğer vaktiniz yoksa. Evet, bunu da söylediğime göre şimdi saat 9, 9.30 oldu galiba. Eve gelince de akşam çok çabuk vakit geçiyor ya. Her neyse. Şimdi biraz etrafı toparlayacağım. Bir kahve koyarım, kahve içerim diye düşünüyorum. Sonrasında yarın cuma. Yarın yine çalışıyorum diyeceğim. Zaten her gün <laughs> çalışıyorum. Yarın cuma. Yarın tabii ki çalışıyorum. Evet ama aynı zamanda yazlığa gitme günü. Böyle yazlığa gittiğim için hafta benim için aslında çok hızlı geçiyor. Böyle bir seviniyorum.
Nasıl diyeyim, pazartesi sendromu oluyor başta ama sonradan hemen geçiyor. Çünkü pazartesi bittikten sonra komple benim için sanki hafta bitmiş gibi geliyor.
Need a reason, we don't need a reason.
3 gün kaldı, 4 gün kaldı vesaire diye böyle heyecanlanıyorum.
There's just something about it. You can take your time with me. Slow down, we ain't in a rush. And girl, you got me feeling brand new. Hope I'm not doing too much. Where you go, where you come from? Stick around, I can show you some. Where you go, where you come from, baby? Make my worst days look like daisies. Where you go, where you come from? Stick around, I can show you some. Where you go, where you come from, baby? Make my worst days look like daisies.